Evet arkadaşlar, vallahi sabah sabah gene çok kötü bir olay yaşıyoruz. Kobra ile panter yukarı doğru gelmişler. Mahalle, o mahallenin köpekleri, o kuyruksuz. Hepsi kobrayı tutuyor. Serkan abi bana telefon açtı, dedi oğlum orada baş edemiyor. Ayıramıyor. Kobrayı öldürüyorlar. O kuyruksuz var ya, o kuyruksuz. Ya yemin ederim zaten kobra hasta. Ya zaten hasta, zaten hasta. O kuyruksuz diğeri. Lokman da ilçeye gitmiş. Yani arabayla gidiyordu, söyledim, telefon açtım. Dedim boş ver ilçeye gel. Lokman arabayı oraya bırakmış gelmiş. Lokman bağırıp çağırıyor. Be be be. Şu kuyruksuza bakın. Kuyruksuz böyleyse. Yok valla Lokman çok sinirlenmiş Orhan galiba. Kuyruksuza bak hele, kuyruksuza bak. Kuyruksuzu görüyor musunuz ya? Bak zalimin oğluna bakın. Öldürmüşler kobrayı ya. Yetişene kadar öldürmüşler kobrayı ya. Lokman çok sinirlenmiş. Kur'an Lokman saydıra saydıra gidiyor.
Valla çok yazık oldu kobraya ya. Çok çok yazık oldu kobraya. Ya öyle bir yerden tutmuşlar ki bakın, yani hiçbir şekilde bana yakın değil. Bizim evler çok uzak yani. Keşke bana yakın bir yerde olsaydı. En azından yetişirdim ya. Ya vallahi şu an ben konuşamıyorum ya. Bu hiç o iyi olmadı ya. Ya kobra ya.
Yazık oldu valla. Çok yazık oldu kobra, yemin ederim var ya şu an. Yani acayip moralim bozuk. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Ya abi sen oraya nasıl gidebiliyorsun ya? Abi o köpekler, ben size her zaman üzerine basa basa söylüyorum. Kendi bölgesinde yani o köpekleri götürün, istediğiniz köpeği götürün. Yani fark etmiyor. Kendi bölgeleri, kendi mahalleleri kimse olmasın, o köpekler orada var. Ne olursa olsun orada köpek bırakmazlar yani. Abi bir de 3 taneler yani. Tuttu mu bırakmıyorlar abi. Panter belli bir yerden sonra yavru bırakmıştır. Kaçmıştır. Onlar da kobrayı tutmuşlar. Ya çok uzak bir yer ya. Ta diğer mahallenin diğer ucu yani. Neredeyse köyün sonu. Neredeyse değil. Köyün sonu zaten. Ben yatıyordum ya. Daha sabah ben yatıyordum. Seytan abi telefon açtı, dedi Yunus senin köpeği tutmuşlar. O zannetti ki benim köpektir. Ben dedim Seytan abi valla benim köpek değil. Benim köpeklerim hep burada. Bir an şey oldu dedim, acaba duman buradan çıktı mı ya da berraz bir şey mi oldu, birileri kafasından mı çıkarttı gitti. Baktım dedim Seytan abi benim köpeğim değil dedi. Vallahi senin tasma, senin köpeklerinden yani senin köpeğin tasmalarından. Bir tane tasma onun boynunda var dedim, benim değildir dedim, kesin kobradır Seytan abi. <clears throat> Tabii kalkana kadar, giyinene kadar, buradan oraya koşana kadar 10 dakika geçiyor, 15 dakika geçiyor. Ya köpek o zamana kadar kalır mı? Orada Seytan abi onlarda kimse yok. Evde değilim diyor. Başka bir yerde. Oğlu ona söylemiş. Oğlu telefon açtı bana. Dedim bak sakın köpekleri yaklaştırma, videosunu gönder bakayım hangi kimin köpeği gönderdi, baktım kobra. Dedim yaklaştırma ben gelene kadar. Diyor abi baş edemiyorum. Küçük çocuk ne yap ne diyeceksin? Biz gidene kadar zaten kobrayı öldürmüşler.
Yani yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok yani. Yani burada kimsenin de bir suçu yok yani. Köpek gitmiş, onlar da kavga etmiş orada, yani kimse görmüyor, kimse duymuyor. Bir tek o Seytan abinin oğlu görüyor. O da küçük kuzularda. Zaten o da Seytan abi aramış, beni aradı, onu aradı. Dedi abi gelin, ben ya bir şey yapamıyorum. Aynı zalimin olayına döndü. Ya buralarda olsa, şu aşağılarda falan olsa, yani bizim köpeklerin görebilecekleri bir yer olsa bir tanesini bırakırdım, derim en azından gitsin. Hani onlar üç, bunlar iki, en azından bir şey olmaz. Daha artık kobra destek çıkarlar. Yani o da tutar, o da tutar. Bir şey olmaz. Zarar vermezler. Ama o panter kaçmış, o üçü orada tutmuş. Ya bırakırlar mı? Yani kobra değil. Vallahi hangi köpek o köpeklerin eline düşerse yani kurtulamazlar. O köpekler de direkt katil ekibi yani. Soner duyunca çok üzülecek ya. Perviz.
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Ben bir Soner'le görüşeyim, gidip kobrayı getirelim.